Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle bir dizi çekeceğiz. Evet. Serimizin adını ne koyalım arkadaşlar? Tabii ki İnşaat birinci bölüm koyuyoruz. Evet. İkinci bölümü yorumlara yazın. Ne zaman çekeyim? Yarın da çekebilirim. Bu iki video olmaz şimdi. Neyse. O zaman videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar ben hemen inşaat arabası satın alıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, satın aldım. Çok güzel bir inşaat arabası. Gidiyoruz. Arkadaşlar bir de başka şu var. Gidelim. İnşaatımız ev arkadaşlar. Hemen evin oraya gidip geliyorum. Bir saat sonra. Evet arkadaşlar, evimizin iskeletini çıkardım. Gelip hemen çıkardım arkadaşlar. Bu kim ya? Neyse. Evet arkadaşlar. Evimiz böyle gözüküyor. Bakalım birazdan yapacağız. Birazcık bekleyin arkadaşlar. Hemen yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, evimizin şu an iskeleti de bitti. Evimizin kapısı takılmadı da. Evin görünümü tam ama mobil ve ay havuzu, havuz. Bu ne be? Boş havuz mu? Neyse, böyle ışıklar var. Garajımız var. Lambası bile yok arkadaşlar. O kadar diyeyim size. Şu ışıklar var ya, onlar. Onlarla açılıp kapanıyor. Neyse arkadaşlar. Birazdan tekrar işçiler gelip kapıyı takıp havuzu doldurup şu balkon havuz kapı ay neyse işte şuranın kapısını takacak. Şuranın kapısını, tuvaleti yukarıya, şurada banyolar vardı, onları da yukarıya. İşte arkadaşlar daha her şey yapılma aşamasında. Neyse. Ben hemen evi yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, evi böyle gözüküyor, yapıldı. Yaptırdık. Evet arkadaşlar. Bakın böyle banyo vardı önceden hatırlarsanız. Bakın burada da ve Havuzu da doldurdular. Eskiden şöyle şuraya kadar boştu. Boştu burası. Ama artık ya hayır. Neyse girelim evimize. Bu eve sakın ama sakın almayın arkadaşlar. Bedava ama bakın. Ama değmez bu ev. Baksana. Ev tamamen boş. Arkadaşlar evimiz tamamen boş. Sanki tamamen boş bakın. Burada tek tuvalet var. Buralara hiçbir şey yok. Yukarıya bakalım. Bakın burada da hiçbir şey yok ya. Allah Allah. Ne yapacağız? Gizli geçit buldum yanlışlıkla. Oha. Gizli geçit. Yok. Ne? Çöp günü mü? Ne alaka? Bu oda niye boş? Bu oda niye boş? Aa yeter ya. İki oda da boş. Neyse fakirleri verelim. Şaka ne alaka? Tabii oyunda bir arkadaşa verdim. Bu oda boş. Gereksiz arkadaşlar. Bakın evi gördünüz. Gereksiz ev. Kasası nerede? Aa, ay. Arkadaşlar hemen tuvalete gidip sonunda çıktım tuvaletten. Oyunda tuvalet arkadaşlar, gerçek değil. Burası. Bakın arkadaşlar bizim inşaat makinesi oradan gözüküyor. Başka arkadaşlar hemen araba alıp geliyorum. Arkadaşlar böyle kepçe gibi bir şey aldım ama yeşil traktör. Ağzı kepçe. Bakın kaldırabiliyoruz. Kalktı. Lan evi niye yıkıyorsun? <laughs> Allah Allah, bir anda evi yıkıyordum ha. İndir indir. Kasayı indir. Lan indir. Ho indir. Canım indir. Mor. Evet arkadaşlar. Ben hemen bir film seçip geliyorum. Evet filmimizi seçtim. Hemen mısırımızı da alalım. Yemeyelim. Gidelim. Buraya giriliyor mu? Herhalde güvenlik odası giriliyor. Neyse başlamış film.
Num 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 num. Num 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 num. Düzgün oturma yeri yok mu ya? Düzgün. Heh, tamam. Ne sesleri geliyor? Hemen bekleyin. Eğer arkadaşlar videomu beğenirseniz çok severim. Evet arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Lan dışarıda kavga oluyor arkadaşlar. Bekle dur. Dışarıda kavga oluyor arkadaşlar. İzlemeye gidelim mi? Size de gösteririm arkadaşlar. Arkadaşlar yani başka video çekmemi istiyorsanız çok beğenin. Bakın mısır yiyorum arkadaşlar. Çok güzel bir video. Neyse. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sizi çok ama çok beğeniyorum. Çok seviyorum daha doğrusu. Arkadaşlar sizi çok severim arkadaşlar. Neyse. Ama o kadar çok sizi severim ki sizi. Neyse. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar. Of, ev yanıyor. Bugün ev yanıyormuş arkadaşlar. Neyse. Of, film de bir bitmedi. Neyse giderim. Başka araba alıp hemen Evet arkadaşlar, bu arabayı aldım. Çok güzel bir araba. Huu, rengini değiştirdim. Böyle. Aa, kapıyı açık unuttum. Ne alaka ya? Evet arkadaşlar, içeriye gidiyoruz. Kavgayı izledik. Ama size göstermedim. Niye? Size niye göstermedim? Bitmiş çünkü. Ben de izleyemedim arkadaşlar. Aa, uçak. İlk defa gördüğümü sanmayın arkadaşlar. 100 kere uçağa bindim. Şaka, 100 kere değil arkadaşlar. Bir kere uçağa bindim. Hep Trabzon'a gidiyorum çünkü. Arkadaşlar benim bir kanal vardı, o çalındı. Neden? Çalınmadı. Hala durmuyor bende. Ben çünkü telefon değişikliği yaptığım için yani diğer telefonda olmadığım için yeni bir hesap açtım bu. Arkadaşlar diğer telefon diye söylediğime bakmayın. Forma taktırdık buna. O yüzden hesap da gitti.
Arkadaşlar niye buraya geldiğimi söyleyeyim mi? Araba bozulmaz inşallah, gidelim. Şurada bir ev var. Ona geldik. Tek onun için geldik. Şurada. Buraya illa denizden girmek zorunda değilsiniz. Bakın şurada bir kapısı var. Evet arkadaşlar. Bura ikinci partta gelecek. Evet arkadaşlar, videomuzun bugünlük sonuna geliyoruz. Evet, videomuz bu kadardı. Abone olun ve beğenin. Bay bay.